Büyükşehir Belediye Yönetiminin emekçilerin kazanılmış haklarına el koymasıyla başlayan mücadele haftalardır emekçilerin azmi ve kararlı duruşu ile devam etmektedir. Genel Merkezi ülkede yaşanan yüksek enflasyon ve ekonomik kriz nedeniyle halkın yoksullaştığını, alım gücünün düştüğünü ve halkın geçinemediğini her gün televizyon ekranlarında ifade etmesine rağmen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın onay ver, onay verirseniz enflasyon artışlarını dahil ederek memurlarla toplu sözleşme yapmak istiyorum talebine yirmi bir ay boyunca hiç artış olmadan sözleşme yapacaksın. Eğer kabul etmezlerse A K P iktidarının gerici, yasakçı ve hukuksuz yasalarını uygulayarak yasal sınırdan ödeme yapmasını önererek altı bin iki yüz belediye memurunu açlıkla, yoksullukla tehdit etmiştir. Sıkışınca topu diğerine atarak birbirlerini rahatlatmaya çalışıyorlar. İktidara yürüdüğünü iddia eden bir partinin yaklaşık iki yıl boyunca hiç artış yapmadan toplu sözleşme dayatmasında bulunması yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır sözünü hatırlatıyor. Biz de iktidara giden yolun yerel yönetimlerden geçtiğini kendilerine hatırlatmak istiyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Bize ekmek yoksa size huzur yok. Bize ekmek yoksa size huzur yok.